Ya ne hakkı var böyle bir şey yapmaya? Kızım sen de normalde kaplan kesilirsin. Ama öyle kala kaldın. Patlatsaydım ya ağzına iki tane. Ben de öptüm mü acaba onu? Karşılık verdim mi?
Bir an sanki o da karşılık verdi gibi. Verse ne olacak? Sen Kerem Yiğiter'sin. Ne yapacaksın? Bu kıza aşık mı olacaksın? Gerçekten onunla evlenecek misin? Erkut kayınbiraderin mi olacak? Asla.
Asla. Asla böyle bir şey yok. O senden etkileniyor ama sen ondan asla etkilenmeyeceksin. Bu evliliği neden yaptığını unutmayacaksın ve hedeflerinden sapmayacaksın.
O sana bakar, aşık da olur. Kız görmemiş ki, yaşamamış ki. Ama sen Kerem Yiğiter'sin. Sen bu ülkenin en çapkın 3-4 adamından birisin. Bunu sakın unutma.
İlk olarak gece gündüz sınav düşünecek ve en iyi matematik hocası bulunacak.
Çapkınlığın birinci kuralı nedir? Aşk yok.
Araba kullanmayı mutlaka öğreneceğim.
Çapkınlığın ikinci kuralı ne? Aşk yok.
Şirkette yükseleceğim. Bu işi çok iyi öğreneceğim.
Çapkınlığın üçüncü kuralı ne? Aşk yok.
Ve kesinlikle aşık olmayacağım. Sakın aşık olma. Sakın aşık olma.
Çapkınlığın dördüncü kuralı ne? Aşk yok. Aşk yok. Aşk yok. Aşk yok abi.
Tamam abi, ben zaten bu konuyla ilgili bir daha yorum yapmıyorum sana. Yok diyorsan yoktur.
Aşk yok tabii abi. Aşk çapkın adamı bozar. Evet, çapkın adamın aşkla işi olmaz. Yakışmaz yani. Nasıl durur biliyor musun? Bermuda şortunun altına giyilmiş çoraplı makosen gibi durur. Yani kitlelere göre sayılırsın.
Güzel tespitler Burcu'm ama bunları bana niye anlatıyorsun?
Sana anlatıyorum çünkü senin o bakışını beğenmedim ben o asistan kıza, Gonca'ya.
İyi kız ama değil mi? Kafada çalışıyor.
Kaptırmışsın bile kendini. Aşk çapkın adamı bozar diyorum, bozar. Senin aşkla iş...
Hoş geldin. Ben de şimdi sana geliyordum.
Bizim çocuklar yeni çekimler için hazırlık yapıyor abi. Hazır olunca ben sana haber vereceğim. Ha bu arada şu son poz, malum poz yürüdü gitti. Hatta şöyle söyleyeyim, vurduk geçtik. <laughs> Hadi bay bay.
Sen niye öptün beni?
Yanlışlıkla oldu. Öyle oyuna kaptırdım kendimi. Bilmeden. Kusura bakma.
Bir daha böyle bir şey olmayacak. Eğer öyle bir şey yapmaya kalkarsan seni mahvederim, ne olduğunu bile anlamazsın. Şımarık Kerem Bey'in istediği zaman istediğini yapacağı o süs kızlarından biri değilim ben, tamam mı? Bunu o kafana iyice sok. İyice.
Tamam, yanlışlıkla oldu. O kadar.
Olmayacak. Böyle bir şeyin yanlışlığı mı olur ya?
Sonuçlar muhteşem olmuş çocuklar ya. Türkiye sizin bir busenizi bekliyormuş. Anadolu'dan ulaşamadığımız yerlerden siparişler aldık. Muhteşem bir gelişme. Sen ne diyorsun?
Maksat işimiz yürüsün babacığım.
Bazen böyle radikal kararlar almak gerekiyor tabii.
Muhsin Baba, ben de radikal kararlar aldım. Almam gerekti.
İnanır mısınız ben de aldım.
Öyle mi? Neymiş bakayım kararlarınız?
Şimdi Muhsin Baba, ben sınavlara hazırlanıyorum ya. O yüzden dört kolla sınavlara çalışacağım ve bunun için de ilk başta matematik hocası tutmaya karar verdim.
Aferin benim güzel kızıma. İlgilensin Kerem.
Tabii.
Seninkini duyayım oğlum.
Biliyorsunuz benimkini şirkete eskisinden daha fazla vakit ayıracağım diyeyim kısaca.
Aferin sana. İşte senin eserin. Bir haytadan güzel bir eş, çalışkan bir iş adamı yarattın. Aferin benim kızıma. Hadi bakalım kolay gelsin.
Sağ ol Muhsin Baba.
Kaptın iltifat.
Yapma şaka sen. Böyle bir şey bir daha olmayacak.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?